Teyze sen bir ömürsün ya.
Ah ulan ah, az kaldı başarıyordum. Nasıl da kandırdı beni aşifte kadın. Gerçi ben de onu kandırdım. Ee, haydan gelen huya gider Beşer Efendi. Dur bakalım yüksüğü çıkartacak mı oynak kobra? Eğer takmaya devam ediyorsa bil ki onun da gönlü bendedir.
Salozun aklını aldım, aklını. Darma duman ettim onu.
Aklını almışsın da bakıyorum da bu yüzüğü pek sevdin. Ne oluyor?
Ay nesini seveyim ben bunu ya? Hayatınızda bu kadar dandik, bu kadar rezil bir yüzük gördünüz mü ya?
E artık çıkartırsın diye düşünüyorum.
Tatlım, açıklamam gerekirse sonsuza dek takmayı düşünüyorum. Ay, herhalde çıkaracağım. Da bu sıkışmış.
Nasıl? Ver bakayım, ver ver ver.
Aa, sonsuza dek kalmasın bak.
Teyze, teyze bir versene.
Salaklaşma be. Neyi vereyim? Ay bir dakika çocuğum, parmağım acıdı ya.
Ya sabunla mı çıkarsak acaba ha? Onunla kaygan olur ya sabun.
Sabun.
Teyze bu kalmış burada.
Sus be şomazlı.
Aa, acıyor mu?
Yavrum yara olacak, dur. Ay.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.